Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryumumuzun 150. günü, yani tam 5 aylık oldu. Budadığımız Rotala Hira'mız, Rotala Rotundifolia Orange Juice olan ve aralarında da Rotala wallichii olan bitkimiz gayet güzel gelişimini gösteriyor. Orada küçük bir dağ görüntüsü aldı. Bugün aldığım bir kararla akvaryumun düzenini değiştireceğim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Komple Monte Carlo'yu sökeceğim. Japon akvaryumuna, Oranda akvaryumuna ekeceğim onu. Çünkü oraya da karbondioksit ekledik. Ondan sonra bu komple pogostemon erectus'ları da sökeceğim, budayacağım. Orta kısmı alacağım. Bu ortadaki kırmızı bitkimizi de sağ köşeye alacağız. Bakalım nasıl bir yeni düzen oluşacak. Çünkü her gün, yani her video attığımızda aynı tip akvaryum göstermek istemiyorum sizlere. Değişik şekillerde birlikte yapa yapa öğrenelim istiyorum. Bitkileri tanımak adına böyle düzen değiştirme, yeni bitki ekleme, o tarzda şeyler yapmak zorundayız. Ne zaman kendimizden tam emin olduk, o şekilde tam istediğimiz şekilde bir akvaryum kurabiliriz. Bitkileri tanımak amaçlı dediğim gibi farklı farklı bitkiler alıp eklememiz gerek, çıkarmamız gerek. Hepsini böyle yavaş yavaş tanımamız gerek. Evet, şimdi başlayalım bitki sökmemize. İlk başta Monte Carlo'yu sökeceğiz. Haydi bismillah başlayalım.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah.
Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we
Söktüğümüz Monte Carlo'da hepsi burada. Çok güzel kök salmıştı gördüğünüz gibi. İçerisinde hala biraz soil var ama bunları da temizleyeceğiz. Evet, şimdi geri kalanına devam edelim. Şimdi de Pogostemon erectus'u keseceğiz arkadaşlar. Devam edelim.
I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a whirl. Savannah. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah.
Budadıktan sonra camlardaki algler çok net belli olmaya başladı arkadaşlar. Burada bitki varken belli olmuyordu. İçinden bir sürü karides, karides yavrusu falan çıktı. Kaçanlar kurtuluyor. Kaçamayanlar yem oluyor. Maalesef. Buna yapacak bir şey yok. Köklerde gördüğünüz gibi çok taze. Bu akvaryuma bu kökleri kullanacağım. Evet, şimdi tekrar devam edelim.
Bu arada budananlar da burada çok çok fazla. Bunun hepsi ilk kurulumda da gördüğünüz üzere sadece bir tane in vitro kutu olan bitkiye eklemiştik. Şimdiye kadar hiç budanmadı. 150 günde olan bu. Çok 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 fazla. Yani sayısı sayılmaz tek tek. Şimdi bunu kurumaması için üzerini kağıt havluyla kapatacağım. Sonra işim bittikten sonra diğer akvaryuma ayıklayaraktan ekeceğim. Evet arkadaşlar, akvaryumumuzun son durumu bu. Kökleri ekmeyi düşünüyordum bu Pogostemon erectus'larda ama vazgeçtim. Çünkü kökleri yine ne kadar yoğunlukta çıkacağını bilmediğim için tek tek ektim. Böyle bir form verdim. Sonra bu alternanthera reineckii Mini'nin algleşen yapraklarını budayacağım. Rotala macrandra bu köşeye böyle ekimini yaptım. Bu boş kalan kısma da birkaç yeni bitki sipariş ettim. Onlar gelecek. Bu aralar Almanya çok soğuk olduğu için bitki siparişi her yerden yapamıyoruz. Çünkü soğukta bozulabiliyorlar. Yine her zamanki alışveriş yaptım. Aquasabi.de'den bitki siparişlerimizi yaptık. Onlar da birkaç güne kadar gelir. Tekrar onun da videosunu yaparız zaten. Filtre borularını temizlemiyorum. Çünkü farklı bir temizleme yöntemiyle sizlere göstereceğim. Yeni gelen bitkiler de yarın gelebilir. O AliExpress'ten sipariş ettiklerimiz. Onları bağlayacağım zaten. Onları bağladıktan sonra da bunu sizlere çok basit bir yöntemle nasıl temizleneceğini göstermeyi düşünüyorum. O yüzden çıkarıp elle fırçayla temizlemeyi düşünmüyorum. Pogostemon helferi'leri bu ön kısma diktik. Belki bu alternanthera reineckii ile Lobelia cardinalis mini'yi bunlarda da bir yer değişikliği yapabiliriz. Bitkiler gelsin, ona göre karar vereceğim. Evet. Akvaryumdaki son durum bu. Kanala henüz abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Videoları beğeniyorsanız like yapmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Sormak istekleriniz olursa yorum kısmından belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Herkese cevap veriyorum. Vermeye çalışıyorum. Evet. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler, iyi hobiler.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.